Tabii ayıp olmasın insanlara da 882 lira geliyormuş, 1660 lira geldi. Yani bir ay önce 882 lira, şimdi 1660 lira, yani %100 civarında bir zam geldi ve böyle bir rakamla karşılaştık.
Yaklaşık %100.
Şimdi dün de bir yayına katıldım. Kıymetli bir arkadaş dedi ki ya dedi insanlar ödüyor ama dedi. Ya dedim ki yani şimdi söylüyorum, karda kışta ne yapacak ödemeyecek de yani. İş yerindeyse iş yerini açık tutacaksın. Evindeysen ısınacaksın. Gerekse borç harç neyse yani bulacaksın, buluşturacaksın, kızacaksın. Elektrik faturalarını ödeyeceksin. Çünkü elektriğin kesilir. Çünkü itiraz etseniz dahi ödemeden itiraz tabii.
Önce ödemek gerek.
Bir de neye itiraz edeceksiniz? Birim fiyat o. Yani neticede şu anda bence Erdoğan Bey Türkiye Cumhuriyeti'nde bazı kavramları biz de sonradan öğreniyoruz. Bir yanlışlık var, o da şu. Bence Türkiye Cumhuriyeti'nin sorunu enflasyon da değil. Enflasyona baktığınız zaman maliyet, yani bir malın maliyeti, onun artması. Yabancı ülkelerde de var, Avrupa Birliği'nde de var. Fakat Türkiye Cumhuriyeti'nde acayip bir şey oldu. Hayat pahalılığıyla birlikte ciddi bir alım gücü düşüklüğü karşısında insanların çaresizliği ortaya çıktı. Ve bunu şu anda bunun sembolü elektrik ve doğalgaz faturaları oldu. Şimdi siz ne kadar efendim işte millet tahammül ediyor, efendim şöyle oluyor böyle oluyor deseniz de artık mızrak çuvala sığmıyor. Mesela ben size birkaç buraya getirdiğimi anlatayım, sadece elektrik faturaları üzerinden değil. Şuradan bulabilirse mesela şehirler arası otobüs işletmecisi vatandaş. Geçen sene diyor ben mazotu 5.90 alıyordum. Şu anda mazot an itibariyle 15.90 oldu bulunduğum yerde. Bugün otobüs firmalarının yolcu taşıma fiyatları ancak %50 zamlanabildi. Borcum gırtlağıma dayandı. Batmak ve bitmek üzereyim. Tahammül ediyorum ama gelin onu bir bana sorun diyor. Şimdi bu vatandaş, bunlar isimleri cisimleri olan ama burada nakletme imkanımızın da olmadığı kişisel verilerini saklamamız gereken insanlar. Şimdi yani şuraya mesela birisi iş yerime bir ay önce elektrik faturası 2000 lira gelmişti. Şimdi ise faturada gördüğüm ve şoka girdiğim 5260 Türk lirasıyla karşı karşıya kaldım diyor. Şimdi belki biraz sarfiyat artmış ama iş yerlerinde daha da artış kendisini gösterdi. Dolayısıyla bunun yani uzatıp götürdüğünüzde yani hangi birisini söyleyelim şurada.
Hocam faturaların üzerine çok şey söyleriz de bir sosyal tepkinin aracı oldu aynı zamanda.
Bakın tamam da şöyle söyleyeyim. İnsanlar cam mekanlarına, iş yeri camlarına niye faturaları asıyorlar? O bir protesto. Bir reddetme, bir demokratik hakkın kullanımı. Diyor ki bize Yapacağız, edeceğiz, şunu yapacağız, bunu yapacağız demeyin. Karşılaştığımız manzara bu ve bunu bugün bunu yaşıyoruz ve bu ateş bizi yakıyor. Yani hani diyorlar ya toplumu düzelteceğiz, toplum düzelecek. Toplumu oluşturan bireyler de diyor ki Erdoğan Bey siz önce kendinizi düzeltin. Toplum sonra düzelir. Önce siz bir kendinizi düzeltin bakalım. Siz kendinize tasarruf yapıyor musunuz? İsrafın önüne geçiyor musunuz? Yani birçok insan özellikle kamudan gelenler ballı börek vaziyetindeler. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gittiğin zaman en ucuz yemeği yerler. Altlarında lüks otomobilleri olanlar kamu görevlileri olarak görev yaparlar. Tamam ama vatandaş bunları görünce isyan ediyor. Diyor ki ya ben ne olacağım? Sübvanse ediyorsun ya, sübvanse ediyorsun da edemiyorsun işte, etsen böyle olurdu. Ettin böyle oldu. Şimdi deniyor ki bakın en son söylenen efendim işte günlük 5 kilovatı 7 kilovata çıkardık ucuz. Şimdi 10'a çıkaracağız. Birim fiyatı düşüreceksin. Düşürsene. Birim fiyat. Sen yani o ucuz kullanım tarifesini kilovatını arttırman vatandaşı kurtarmıyor ki. Bir de şöyle bir alışkanlığımız oldu. Efendim Almanya'da böyle. Fransa'da böyle. Güney Kore'de böyle. Kardeşim bunları söyleyip bu mukayeseleri yapabilmen için senin yaşam kalitenin, hayat pahalılığının, ya alım gücünün onlarla yarışır olması lazım.
Milli gelirin.
Sen bugün baktığında 1600-1700 euro civarında diyelim Almanya'da asgari ücret ki %7'lik bir kesim asgari ücret. Türkiye Cumhuriyeti'nde %40'lık. Türkiye Cumhuriyeti Hazirun'da bilir. Emekli şu anda 2500 Türk lirası alıyor. Şaka gibi, bununla nasıl geçinecek? Mesela bak ben her yayında söylüyorum. Ümit Dikbayır İYİ Parti milletvekili eşi hanımefendi ile aylık market ve pazar alışverişlerine çıkıyor. Şu anda geldiğimiz yer zannediyorum külliyeden bir kurulun profesörü söylemişti. Ocak ayında eksi enflasyon yaşayacağız. Ya şaka mı? Türkiye Cumhuriyeti'nin sorunu şu anda enflasyon değil. Enflasyon başka bir mesele. Enflasyon bir malın maliyetinin artması artabilir. Onunla eş zamanlı ve paralel olarak eğer alım gücünde artıyorsa, paran kıymetleniyorsa sorun yok. Ama Türkiye Cumhuriyeti ve Türk milleti şu anda yakıcı bir şekilde yakıcı bir hayat pahalılığı ve alım gücündeki düşüklüğü yaşıyor. Yani siz buna neyi efendim işte kamufle etmeye çalışırsanız çalışın, mızrak çuvala sığmıyor. Şunu söyleyeceğim, çok basit.
Tamam.
Bakın ben o Ümit Dikbayır'ın, Sayın Dikbayır'ın yaptığından itibaren kendim haftalık sürekli bir marketten 22 gıda ve insanların temel ihtiyaç maddeleri üzerinden alım yapmaya başladım. Bizim Ve bunlar ne? Bunu söyleyip önemli olduğu için söylüyorum. Ekmek, makarna, tuvalet kağıdı, tavuk, süt, kaşar peyniri, şeker, ayçiçek yağı, çay, un, yoğurt, yumurta, çocuk maması, tereyağı, çocuk bezi, nohut, kuru fasulye, bulgur, mercimek, pirinç, tuz. Var mı bunların içinde bizim kullanmayacağımız, reddedeceğimiz, lüks göreceğimiz?
Lüks, lüks. Olmazsa olmazı diyeyim.
4 de poşet koydum yanına. Hadi bunları taşıyacağız dedim. Erdoğan Bey sadece poşetin fiyatı artmamış. Bak 30.11.2020 tarihinde bu 22 malzemeyi 415,17 Türk lirasına alıyormuşuz. 27.11.2021 tarihinde 627,44 Türk lirasına, yani %51 zamlanmış. Bitmiş mi bitmemiş. Hani Aralık olmadı, Ocak olmadı, Şubat iyi geçecekti. 5 Şubat 2022 tarihi market alışverişi 27.11.2021 tarihinden sonra, burası önemli. Yani 627,44 Türk lirası olduğundan itibaren 2 ay 10 gün sonra 70 günde %19 artmış ya. El insaf. 70 günde %19, 22 temel maddeye zam gelebilir mi? İnsanlar buna tahammül eder. Ve şunu söyleyip bitiriyorum.
Tamam.
Son cümle.
Bitirin.
Yani bu ülke hakikaten insanı yormaya başladı. Yani yemenin içmenin, asgari müştereklerde yaşamanın lüks olarak görüldüğü. Yani şimdi artık insanlar, yani bu domatesi, salatalığı arkadaşlar bunların fiyatlarına bakın. Bak pazarda bakın, ıspanağın fiyatına bakın. Bu insanlar hangi alım gücüyle bu hayat pahalılığına karşı durabilip de sabah kafası net bir şekilde uyanıp da akşamını veya yarınını düşünmeyecek? Şu anda bence yönetenin, iktidarda olanın, muhalefette olan tabii ki şu anda sadece düşüncesini açıklar. Çünkü icraatta değil ama iktidarda olanın şunu bilmesi, görmesi lazım. Söyleyin, efendim işte müsilajını aldık dövizin. Ya dövizin müsilajını 5 günde 14'ten 18,5'a gelen dövizi 14'e 13,5'a düşürmek başarı mıydı? Hayır. Siz şu anda enflasyonun neyini alabileceksiniz? Enflasyon TÜİK'te olan rakamına bakın. Bir de gerçek hayatta. Çünkü TÜİK neyi ilan ederse etsin milletin hissettiği enflasyon. Enflasyon da demiyorum. Bakın Türkiye Cumhuriyeti'nde enflasyon yok. Enflasyon üstünde bir gariplik var bu ülkede. O da şu: mazotun oranı, artış oranı bir yılda %134 olamaz ya. Olamaz ya böyle bir şey. Böyle bir şey olamaz yani. İmkansız. Yani Venezuela ile yarışır hale gelir mi bu ülke?
Hocam detaylı bazı noktalar var. Onları tekrar size geleceğim.
Yani şu anda Venezuela'nın enflasyon oranına bakın, bizim altımızda.
Tamam.
Geldiği yer o işin.